Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Brawl Stars'ın kendi kulübünü göstereceğim. Ve bu kulübün içerisinde Dani, Frank, Marzio gibi tanıdığınız isimlerin yanı sıra Brawl Stars'taki kostümleri tasarlayan kişiler veya Brawl Stars'taki karakterleri tasarlayan kişiler, yine aynı şekilde abi Brawl Stars'taki dengeleme ekibinden kişiler de olacak. Kısacası Supercell çalışanları da bu kulübün içerisinde. Bu tarz videoların devamı için de bu videoyu sizlerden en az üç bin like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet, bu efsane kulübü ve içerisindeki üyeleri sizlere göstermeden de önce arkadaşlar dükkanında insanlar içerik üzeri destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra burada ustayı destekleyenlere özel bir kalp yolluyorum. Ve dünkü videoda bildiğiniz gibi iddiaya girmiştik ve o videoya beş bin like gelirse bu videoda patenci Amber kostümünü alacağımın sözünü vermiştim arkadaşlar. O yüzden bu videoda da sözümü tutuyorum ve patenci Amber kostümünü beş bin mücevher karşılığında abi laps diye alıyorum abi. Şu anda da bak sözümü de tuttum arkadaşlar. Like atmayan varsa da like atarsa sevinirim. Evet, kostümü de şu şekilde seçtik arkadaşlar. Bu kostümü de video sonunda deneyeceğim abi. O yüzden videoyu sonuna kadar da izlemeyi unutmazsınız. Ve abi bu video için de ortaya bir iddia atıyorum ve bu videoda beş bin like gelirse bu ekranda gördüğünüz Kaka Spike kostümünü bir sonraki videoda alacağım abi. Bakalım bu sefer iddiayı yine kazanıp bana Kaka Spike'ı da aldırabilecek misiniz arkadaşlar? Bunu da çok merak ediyorum ama bekleyip göreceğiz. Evet, bütün Brawl Stars çalışanlarının olduğu efsane kulübü göstermeden de önce arkadaşlar Brawl Pass'te şöyle birkaç tane star hediyesi açarak videoyu başlamak istedim. Videonun şansına bana bazen böyle arkadaşlar güzel star hediyeleri geliyor. E, biliyorsunuz son zamanlarda gelmiyor. Son zamanlarda Ender'den yana başka hiçbir şey gelmiyor Ender'den başka yani. Ama bu videoda bir kere daha şansımı denemek istedim ama hala şanssızım. Ender, Ender, süper Ender. Hocam Ender'den kurtulamıyorum ya. Bugün kırmızı da giydim aslında, belki gizemli verir diye ama yok hocam yani onu bile takmıyor Supercell ya. Yapma be koçum be. Yapma be aslan parçası be. Ya otuz birinci Star hediyesine arkadaşlar Süper Ender geldi. Evet, şansımız yine yok abi. Neyse biz videoya geçelim arkadaşlar. O efsane kulübü size bir göstereyim. Evet, o Brawl Stars'la alakalı tüm herkesin olduğu efsane kulübün ismi arkadaşlar Lazer iki. Evet, az sonra bu kulübün içindeki üyelerle de alakalı sizlere bilgiler vereceğim ancak ondan önce bu kulübün isminin neden Lazer iki olduğuyla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Brawl Stars oyunu piyasaya sürülmeden önce, yani iki bin on yedinin öncesinde arkadaşlar ilk öncelikle ismi abi Lazer iki idi ve uzay oyunu olaraktan planlanıyordu. Ancak sonrasında arkadaşlar uzay temalı bir oyun yapma fikrinden vazgeçildi ve Lazer iki isminden de haliyle vazgeçilip Vahşi Batı temalı bir oyun yapmak istediler ve ismini de Slugfest olarak da değiştirmişlerdi. Ancak yıllar iki bin on yediyi gösterdiğinde Supercell ekibi son olarak hem Vahşi Batı temasını hem de abi uzay temasını birleştirip Brawl Stars isminde bir oyun çıkartmışlardı ortaya. Yani buradaki Lazer iki ismi aslında bakıldığında Brawl Stars'ın ilk ismi olarak arkadaşlar tarihe geçmişti. Ve Brawl Stars'la alakalı çalışanlar, yani şu an ekranda gördüğünüz bu üyeler de Brawl Stars'ın ilk ismi olan Lazer ikiyi anmak ve yaşatmak için arkadaşlar kulübün ismini Lazer iki yaptılar. Bu bilgiyi vererek başlamak istedim ve internette bulduğum kadarıyla arkadaşlar bu kulüpteki üyelerin Brawl Stars içerisinde veya Supercell içerisinde Ne iş yaptıklarını sizlere açıklamaya çalışacağım. Profesör P şu an kulübün en yüksek kupalı oyuncusu olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ancak bununla alakalı bir bilgiye ulaşamadım maalesef. Gerek Supercell I D'sinden gerekse de diğer bilgilerinden herhangi bir şeye ulaşamadım abi. O yüzden bunu pas geçeceğim. Profesör P ancak bu kulübün en yüksek kupalı oyuncusu. İkinci en yüksek kupalı oyuncusu ise Adrian arkadaşlar. Adrian'ı zaten birçok kişi biliyordur. Bilmeyenler için ise Adrian Brawl Stars'taki dengeleme ekibinin başında olan kişi arkadaşlar. Ve Brawl Stars'taki bazı karakterlerin de tasarlayıcısı kendisi. Yani kısacası Brawl Stars içerisinde çok önemli bir konuma sahip bir kişi kendisi abi. Ve hesabına baktığımızda en yüksek kupasının elli yedi bin üç yüz yedi olduğunu ve şu anki kupasının elli yedi bin iki yüz doksan sekiz olduğunu görüyorsunuz. üç ve üç zaferi on üç bin, tek zaferi bin dört yüzlerde ve çift zaferi de dokuz yüzlerde gördüğünüz üzere. Ustalara kadar da çıkmış abi. Aşamalı da gördüğünüz gibi yirmi üç maksimum kazanma serisi var ve savaş kartını ve en sevdiği savaşçının da Lily olduğunu görebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi en yüksek savaşçısı şu an Shelly. Rütbelerinden bakalım arkadaşlar. otuz rütbe karakteri var mı diye bir bakalım. Ee, sanırım yok galiba ama bir bakalım yine de biz. Ee, yani total olarak yirmi beş kupa yapıp, yani yirmi beş rütbe yapıp bırakıyor gibi, yani yedi yüz elli kupa yapıp karakterleri test edip bırakıyor gibi. Dediğim gibi dengeleme ekibinin başındaki kişi arkadaşlar, o yüzden tabii karakterleri test etmesi de gerekiyor tabii. Kendi test hesapları vesaire var ama buralarda test ediyordur illaki. Yani en yüksek çıkarttığı rütbe arkadaşlar yirmi altı rütbe, Dynamike, Piper falan böyle yirmi altı rütbeye çıkartmış B B falan. Ama hocam şu dikkatimi çekti, en sevdiği savaşçı Lily, ancak Lily'si sadece beş yüz kupa arkadaşlar. Oradan bir gözümden düştü yani Adrian. En sevdiği savaşçı Lily ise Lily kupasını kassın yani, neyse. Ve e, kulübün üçüncüsüne geliyoruz arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi bu kulüp orijinal arkadaşlar. Brawl Stars kendi çalışanlarının kulübü, o yüzden Dani'nin de şu an hesabına bakıyoruz abi. Dani'nin de yine orijinal hesabı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Artistik Dani diye de bir Supercell I D'si varmış. Güneş şöhreti üçte, yani neredeyse şu an göktaş şöhretine geliyor abi Dani gördüğünüz üzere. Ve en sevdiği savaşçısı haliyle Piper ve keskin nişancı ünvanını da almış Piper'ın ve oraya koymuş. yirmi altı tane kazanma serisi var. Maksimum kazanma serisi üç ve üçü yirmi sekiz bin civarlarında, tek zaferi sekiz yüz ve çift zaferi de dört binlerde arkadaşlar. Ve Dani'nin en yüksekte yine aşamalısı da abi ustalara kadar çıkmış ve en yüksek kupası da gördüğünüz gibi elli beş bin altı yüz kırk altı, şu anki kupası ise elli beş bin beş yüz yirmi üçmüş. Ve Dani de bildiğiniz gibi Brawl Stars topluluk yöneticisi abi. Onun haricinde bakalım arkadaşlar, savaşlarını otuz rütbe yaptı. Mandy'si varmış mesela, bir tane otuz rütbesini gördük. Jackie'si varmış abi otuz rütbe. Onun haricinde otuz rütbe yaptı başka savaşçısı var mı? Ee, bir bakalım. Piper'ı çok seviyordu zaten. Piper'ı da otuz rütbe yapmış abi. Onun haricinde de sanırım otuz rütbe yaptı başka savaşçısı yok arkadaşlar. Başka karakteri yok. Ee, ama güzel bir pro-, e, hesabı var yani Dani'nin, onu söyleyeyim arkadaşlar. Gerek şöhreti gerek üç üç zaferi, bak Sprout da otuz rütbeymiş. E, otuz rütbeleri falan da var. Yani Dani'nin de hesabı gerçekten on numara bir hesap arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ve hemen geri gelip dördüncü sıradaki kişiye bakalım arkadaşlar. Ve dördüncü sıradaki kişi aynı zamanda kulübün başkanı Frank abi. Frank de bildiğiniz gibi Brawl Stars'ın şu an oyun lideri. Yani Brawl Stars denince akla ilk gelen isimlerden biri ve kendisi gökte şöhretine ulaşmış bile arkadaşlar. En sevdiği savaşçı bildiğiniz gibi zaten Genie. E, en yüksek kupası elli bin dört yüz elli dokuz ve şu anki kupası ise elli bin üç yüz birde. Aşamalarda da arkadaşlar gördüğünüz gibi ustalar o da çıkmış. yirmi bir tane maksimum kazanma serisi var. on altı bin üç yüz üçü, tek zaferi beş yüz ve çift zaferi de üç bin sekiz yüz arkadaşlar Frank'in. E, Supercell I D'sinin ismi de Frank'miş gördüğünüz üzere ve kendini Kel Edgar yapmış yani orada <laughs> gördüğünüz gibi. E, güzel, komik olmuş bence. Savaşlarına tıkladığımızda arkadaşlar onun da savaşlarını şu an görüyorsunuz.
Genie'si otuz rütbe mi acaba? Gerçekten merak ediyorum ancak değil. Genie'si yirmi sekiz rütbe ve en yüksek rütbeli savaşçısı olsa gerek Genie'si. Onun haricinde e, Frank'in de hesabının gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bayağı oynuyor. Edgar'la da yirmi beş rütbe yapmış yani. Gayet iyi bir hesabı var abi Frank'in de gördüğünüz üzere. Ve hemen geliyorum arkadaşlar listenin beşinci sırasına Leka N S diye birisi var. Burada bu kişinin de kim olduğunu arkadaşlar bulamadım. Ancak sanırım kostüm tasarlayıcısı olabilir. Angry Potato diye birisi var arkadaşlar. Bunun da kim olduğunu bulamadım. Sonrasında Drew'e geliyoruz. Drew zaten en son gelen topluluk yöneticilerimizden bildiğiniz gibi. Clash Royale'den gelmişti zaten. Clash Royale Supercell I D'sine sahip ve en sevdiği savaşçı Tick'miş arkadaşlar. Onun haricinde şu an kupası otuz dokuz bin üç yüz doksan altı, aynı zamanda en yüksek kupasıymış bu. Aşamalı da en fazla mora gelmiş abi. üç ve üç zaferi altı bin, tek zaferi bin ve çift zaferi de dokuz yüzlerde gördüğünüz gibi ve on dört tane kazanma serisi varmış. Karakterlerine geldiğimizde yine bütün karakterleri açık ve en yüksek Berry'i kasmış herhalde. Hayatı boyunca kastığı en yüksek karakter olabilir abi Drew'in. Daha yeni yeni geldi tabii Clash Royale'den bu tarafa, e, Brawl Stars tarafına, o yüzden normaldir diyelim arkadaşlar. Drew'in de hesabını bu şekilde sizlere yeni en sonki topluluk menajerimizin hesabını göstermiş olalım ve hemen geri dönüyoruz. Bu arada şöhrette de arkadaşlar Satürn şöhretiydi sanırım. Şu sarı olan şöhret Satürn olması lazım. ikide Satürn iki güzel. Leon yirmi altı diye birisi var. Bunun da kim olduğunu bilmiyorum abi. Yine bunların kim olduğunu bilenler yorumlara yazabilir bu arada. Elvez diye birisi var. Bunu da bulamadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Natkan diye birisi var. Bunu da bulamadım kim olduğunu. dört yüz dört diye biri var ve Supercell I D'si de dört yüz dört. Bunun da kim olduğunu bulamadım açıkçası. Q F diye birisi var. Bunun da kim olduğunu bulamadım ama bunların bulamadıkları muhtemelen arkadaşlar işte Supercell'de karakter tasarlayıcısı, ne bileyim kostüm tasarlayıcısı, dengeleme ekibinden birileri vesaire vesaire diye arkadaşlar. Buradakilerin hepsi dediğim gibi zaten katılım kapalı olduğu için Supercell çalışanlarından oluşuyor. Yani burada gösterdiğim herkes Brawl Stars içerisinde mutlaka bir görevde arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden bütün hesapları size böyle hızlı hızlı göstereceğim ki hani Brawl Stars'taki çalışanların hesaplarını da görmüş olun abi. Ben bulamamış olabilirim bunların kim olduklarını. LinkedIn'e kadar baktım. Bak çok araştırdım bulmak için ama bulamadım yani birçoğunu. Mesela Olf arkadaşlar sanırım yine aynı şekilde kostüm tasarlayıcısı olsa gerek. Onun haricinde Shilos diye birisi var. Bunları bilmiyorum kim olduğunu, bunu da bilmiyorum. Marzio zaten arkadaşlar yine topluluk yöneticilerimizden biri. En sevdiği savaşçı Fang zaten. Kazanma sayısı en yüksek yirmi dokuz. Yapmış gördüğünüz gibi şu an kupası yirmi iki bin altı yüz yirmi altı ve en yüksek kupası da yirmi iki bin yedi yüz doksan üç. En yüksek ulaştığı aşamalı rütbesi ise abi altın ikiye kadar ulaşmış. üçü üçü altı bin yüz dört, tek zaferi iki yüzlerde ve çift zaferi de otuzlarda gördüğünüz gibi ve Marzio, e, Supercell I D'si de Marzio Spike'ı koymuş. Ve en yüksek kupalı karakterlerine baktığımızda zaten Fang'i en yüksek rütbeli karakteri ve diğer hesabın içerisindeki karakterler arkadaşlar bu şekilde gitmekte abi. Marzio'nun bildiğiniz Marzio'nun kendi hesabı ya, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Oyunu çok oynamıyor Marzio. Ee, buradan da oyunu oynamaya onu teşvik edelim. Uyaralım abi, oyunu oynasın. Sharpie diye birisi var arkadaşlar. Dediğim gibi bunların hepsi Brawl Stars'ta görevli yani bir, bir şey yani, anladın mı? Brawl Stars'la alakalı bir şeyleri yapan. Kimisi işte serverları tasarlayan, serverları halleden kişi olabilir. Ne bileyim karakter tasarlayıcısı olabilir. Bir sürü e, olayı var abi Brawl Stars tabi. E, çeşit çeşit olayı var. Bazıları belki sadece sosyal medyalarını yöneten, Brawl Stars'taki sosyal medyaları yöneten kişiler olabilir. Jeffrey var mesela.
Mega Mike diye birisi var. The Emino diye birisi var arkadaşlar. Korva diye birisi var gördüğünüz gibi. Yani bunların hesaplarını sizlere göstermek istedim. Ve diye birisi var abi gördüğünüz üzere. Wuble diye birisi var. Ve burada arkadaşlar Jaska diye birisi var. Ve burada en son olarak da Kalori diye birisi var arkadaşlar. Ve bu kulüp dediğim gibi Supercell çalışanlarının olduğu kulüpte arkadaşlar. Ancak bu kulüpte olmayıp Supercell çalışanı olan tabii ki de kişiler var. Onların da sizlere göstereyim. Ve tabii ki de onların en tanınanı diyebiliriz arkadaşlar. Paolo'nun hesabı. Paolo'nun kendi kulübü var ve kulübünde başkan yardımcısı abi gördüğünüz üzere ve Paolo'nun profiline baktığımızda zaten Supercell diye kendisini koymuş. En sevdiği savaşçı Jesse gördüğünüz gibi. En yüksek kupası otuz dokuz bin iki yüz yirmi sekiz ve şu anki kupası otuz dokuz bin yirmi dört. üç ve üççü bir oyuncu kendisi ve on bir bin üç yüz üç ve üç zaferi var. Tek zaferi yüzlerde ve çift zaferi de iki bin dört yüzlerde, tek hiç oynamıyor gördüğünüz üzere. Tek takılmayı sevmiyor. seksen ikide yetmiş dokuz tabi Paolo en son Squad Busters'ta topluluk yöneticisi olduğu için Brawl Stars son zamanlarda bayağı boşlamış arkadaşlar gördüğünüz gibi ve üç tane karakteri eksik. Hatta en yüksek rütbeli karakteri de Jesse olması lazım ki Jesse'dir zaten, aynı yirmi altı rütbeli Jesse abi. Diğer karakterleri ve kupaları da bu şekilde Paolo'nun hesabı da abi gördüğünüz üzere ve en son çıkarttığı karakter Lily'ymiş. Sonrasında dediğim gibi Squad Busters'a birazcık daha ağırlık verdiği için artık e, Brawl Stars'ta da birazcık ilişkini kesmiş gibi gözüküyor Paolo. Ve bu kulübün başkanı ise arkadaşlar Freddy dokuz yüz seksen yedi diye birisi. Bunun da kim olduğunu bilmiyorum ancak Paolo'nun olduğu kulüpte başkan olduğuna göre bu da abi Brawl Stars içerisinden bir çalışan diye düşünmekteyim. Zaten seksen ikide seksen ikide karakteri var güneş şöhretinde. Paolo bu arada ne şöhretindeydi abi? Paolo'nun bir şöhreti vardır diye düşünüyorum. Evet, ay şöhreti üçteymiş abi Paolo. Yani bu kulübün başkanı Freddy'ydi arkadaşlar. Size hesabını göstermiş olayım. En çok kupası da şu an Larry Lowry'deymiş gördüğünüz üzere. kırk birde maksimum kazanma serisi varmış. Virüs Charlie'de en sevdiği kostüm ve Charlie'de en sevdiği karaktermiş. Şu anki istatistikleri de üç ve üç zaferi de on sekiz bindeymiş. Bu kulübü de başkanı dediğim gibi illaki Brawl Stars içerisinden önemli bir o kişi kendisi diye düşünüyorum yani Paolo'nun olduğu kulüpte başkan olduğu için. Ve tabii ki de abi Brawl Stars'la alakalı isimleri sizlere gösterirken Ryan'ı da anmadan olmazdı arkadaşlar. Ryan da bildiğiniz gibi çok eskilerden böyle iki bin on dokuzlarda, iki bin yirmilerde vesaire topluluk yöneticisi, hatta son Brawl Talk'ta da arkadaşlar eskiye dönüş olduğu için o Brawl Talk'taki ana tema Ryan da o Brawl Talk'u sunan kişilerden biriydi. Hatta şu an Ryan arkadaşlar daha üst bir konumda, tüm Brawl Stars oyunlarının topluluk yöneticisi kendisi. Ve gördüğünüz gibi çok eski bir oyuncu olduğu için hashtag yirmi iki R L oyuncu I D'si arkadaşlar gördüğünüz üzere Ryan'ın ve ismi de Relight gördüğünüz üzere. En yüksek kupası yirmi bin altı yüz yirmide abi. Şu an herhangi bir kulübü yok maalesef. O yüzden oyunun içerisinden gösteremiyorum ve Brawl Stars testinden sizlere gösterebiliyorum. Şu an gördüğünüz gibi sadece altmış tane karakteri var. Ya oyuna bayağıdır girmiyor arkadaşlar Ryan anlayacağınız. Ve gördüğünüz gibi savaş günlüğüne girdiğimde abi Ryan'ın en son dört ay önce oyuna girdiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın en son dört ay önce oyuna girmiş ve birazcık daha ilerlediğimizde hani beş aya gidiyoruz, altı aya gidiyoruz. Birazcık daha ilerlerseniz bakalım kaça kadar gideceğiz. Yani en son altı ay önce böyle bir aktif oynuyormuş. Ondan sonrasında bir iki ayda bir böyle bir iki maç atıp çıkıyormuş abi Ryan gördüğünüz üzere. Yani oyunu şu an aktif olaraktan oynamadığını söyleyebiliriz abi Ryan'ın. Ancak dediğim gibi Brawl Stars'la alakalı isimleri sizlere gösterirken Ryan'ın da hesabını göstermeden olmaz diye Ryan'ı da göstermek istedim. Evet, tüm bu isimleri sizlere gösterdikten sonra da arkadaşlar dokuz yüz elli sekiz kupada Amber'la bir tane savaş topu girelim. Birazcık risk alacağız ama olsun. Yani kostümü denemek için de maça girdim. Karşıda şöyle bir kadro var. Bakalım kostüm nasılmış onu da bir yorumlayacağız. Şimdi ben kostümü önceden de denedim için arkadaşlar. Amber'da normalde böyle Tek parça halinde atardı ya ne atıyorsa. Burada abi baloncuk baloncuk atıyor. O bir kere kostümü bir farklı kılıyor arkadaşlar. Onun haricinde kostümün dış görünüşünde de fark ettiyseniz tamamen saçtan oluşuyor abi kostüm. O da değişik bir olay oluşturuyordu abi. Bu ne ya? Oğlum niye öldünüz hemen ya? Abi bizimkilere bakar mısın? Solda direkt ben bayılmışlar ya. Krallar tam sakin olun. Bu kadar ben erken ölmeyin ya. Birazcık dayanın ki ben de bir şeyler anlatayım değil mi? Bu kadar erken ölünür mü lan? Neye bu kadar şey yaptınız? Bak ultisi efekti arkadaşlar bu şekilde. Bak, ultisini görüyorsun böyle baloncuk baloncuk. O da tatlı yani. Ultisi de tatlı bir kostüm. Ben bayağı beğendim arkadaşlar. Kostüm. Oha oha tamam sakin ol. Gol. Sakin ol, şu önündeki duvarı kır bari. Heh, adamsın ya. Kral kral seviyor beni belli. Bence seviyor arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence seviyor kral beni. Şöyle bir çıkartalım mı hocam? Jotaro gitti zaten oradan. Pozisyon golle sonuçlanabilir. Pozisyon golle sonuçlanabilir ve mükemmel bir gol. Evet güzel. Tamam arkadaşlar burada da videoyu noktalandıracağım. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Kostümü nasıl bulduğunuzu da yorumlara yazabilirsiniz. Ve Amber'da hangi kostümü kullanmam gerekli bunu da yazarsanız sevinirim. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.